Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Hadislerle İslam kitabından devam ediyoruz. Konumuz meleklere iman, rahmetle kuşatılmak. An Ebi Hureyre'te kal kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmen barizan linnâsi fe'etâhu raculun fekâle ya Resulallah mel imanu? Kal en tu'mine billahi ve melâiketi ve kitabi ve liqai ve rusulihi ve tu'mine bil ba'thil âhir. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hâze Cibril câe li'allimen nâse dînehum. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların arasında oturuyordu. Yanına bir adam geldi ve ey Allah'ın Resulü iman nedir diye sordu. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Allah'a, meleklerine, kitabına, ona kavuşmaya ve peygamberine iman etmendir. Aynı şekilde öldükten sonra son dirilişe iman etmendir. Soran kişi yanından ayrıldıktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu gelen Cibril idi. İnsanlara dinlerini öğretmek için geldi. An Ayşe'te kâlet kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hulikatil melâiketu min nur ve hulikal cannu min marici min nar ve hulika Adem mimma vusife lekum. Hazreti Ayşe'nin rivayet ettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Melekler nurdan, cinler alevli ateşten, Adem ise size Kur'an'da tarif edildiği üzere balçıktan yaratılmıştır. An Ebu Hureyre'te ev an Ebi Sa'id el-Hudri kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne lillahi melâiketen seyyahin fil ardı fadlen an küttâbin nâsi fe izâ vecedu akvâmen yezkurûnallâhe tenâdev helummu ilâ buğyetikum feyci'ûne feyuhuffûne bihim ile semâi dünya feyekulullah ala eyyi şeyin teraktum ibâdi yesna'un feyekulun teraknâhum yahmedûneke ve yumeccidûneke ve yezkurûneke. Ebu Hureyre veya Ebu Said el-Hudri'nin rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların amellerini kayıt altına alan meleklerden başka bir de Allah'ın yeryüzünde dolaşan melekleri vardır. Bunlar Allah'ı zikreden topluluklara rastladıklarında aradığınız işte burada, haydi gelin diye birbirine seslenirler. Hemen oraya gelerek dünya semasına kadar onları çepeçevre kuşatırlar. Allah o meleklere sorar. Kullarımı bıraktığınızda onlar ne yapıyordu? Onlar da biz onları bıraktığımızda sana hamd ediyor, seni tazim ediyor ve seni anıyorlar diye cevap verirler.
An Ali kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul men ete ahâhul müslime aiden meşe fi hırafetil cenneti hatta yeclis fe izâ celese gamerethu'r rahme fe in kâne gudveten salla aleyhi seb'ûne elfe melekin hatta yumsiye ve in kâne mesâen salla aleyhi seb'ûne elfe melekin hatta yusbiha. Hazreti Ali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu sözleri duyduğunu haber vermiştir. Hasta olan Müslüman kardeşini ziyarete giden kimse onun yanında oturunca kadar adeta cennet meyveleri içinde yürümüş olur. Oturduğu zaman onu rahmet kaplar. Eğer ziyareti sabahleyin olursa akşama kadar 70 bin melek onun için dua ve istiğfar eder. Ziyareti akşam olursa sabaha kadar 70 bin melek onun için dua ve istiğfar eder. An Abdullah kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne lillahi melâiketen seyyahin fil ardı yubelligûni min ümmeti selam. Abdullah bin Mesud tarafından rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın yeryüzünde dolaşan ve ümmetimin gönderdikleri selamları bana ulaştıran melekleri vardır. Sadaka Resulullah.